Derler mi? Derler abi derler derler. Cebi üç kuruş para gördü, adam oldu derler. Cebinde paran olmaz, acından ölür derler. Çalışan çalışkan bir adam olursun. Hiç canının kıymetini bilmiyor, eşek kimin çalışıyor derler. Çalışman yan yalor yatıyor derler. Düğüne giden oynan köçek derler. Yüzü güleç esprili bir insan olursun. Lan ne cıvık adam derler. Bir insana sevgini saygını gösterirsin, hürmet edersin. Lan ne yalaka adam derler. Gezersin tozarsın, yeni yerler görürsün. İt yüz yanlı mandal ol, ayağı yanmış it kimin yazı ol derler. Gezmezsin tozmazsın, bir yere gitmezsin. Ömründe hayatında nereye gitmiş ki, nereye görmüş ki derler.